Sanayiustasi.com, Servis Takip Sistemi, Periyodik Bakıma Çağrı.
Sistemimizdeki en önemli özelliklerden biri olan periyodik bakıma çağrı sistemini beraber inceleyelim.
Yeni bir servis işi kaydı başlatıyoruz. Yeni servis kayıt işleminin birinci aşaması olan servis yapılacak müşterimizi belirleyelim. Daha sonra servise ait bilgilerin ve araç bilgilerinin girildiği ikinci bölümdeyiz. Bu aşamadaki ilk seçimimiz servisin türü olacaktır. Eğer müşterinizin aracına yağ bakımı, balata değişimi, triger set değişimi gibi belirli bir tarih aralığında veya belirli bir kilometre sonra tekrarlanması gereken bir periyodik bakım yapıyorsanız, müşterinize sizin belirlediğiniz tarihte otomatik olarak SMS yolu ile bu servisin hatırlatılmasını sağlıyoruz. Periyodik bakıma çağrı sistemi olarak adlandırdığımız bu sistemde, servis işini kayıt ederken şu anda gördüğünüz ekranda gireceğiniz bilgiler dikkate alınmaktadır. Servis iş kaydında zorunlu olan, servisi yapan usta, servis tarihi, araç plakası ve servisin yapıldığı andaki kilometre bilgilerini girelim. Daha sonra, sadece periyodik bakım seçildiğinde ekrana gelen, sonraki servis kilometresi ve günlük ortalama yapılan kilometre bilgilerini girdiğinizde, hemen aşağıda otomatik olarak hesaplanan sonraki tarih bilgisini göreceksiniz. Sonraki tarih bilgisini dilerseniz manuel olarak kendiniz de ayarlayabilirsiniz. Ayrıca sonraki tarih verisi bir yıldan daha uzun bir zaman dilimi olarak hesaplanmış ise, sadece bu durumda ortaya çıkan sonraki tarih bilgisinin hemen sol yanındaki düğme ile süreyi bir yıl sonrasına da ayarlayabilirsiniz. İşte bu sonraki servis tarihi, müşterinize periyodik bakıma çağrı için hatırlatma SMS'inin gönderileceği tarihi belirler. Sonraki servis tarihine 15 gün kaldığında hem müşterinize hatırlatma SMS'i gönderilir, hem de sizin servis listelerinizde yaklaşan servis olarak görüntülenmeye başlar. Sonraki tarih bilgisi ayarlandığında, dilerseniz araca ait diğer bilgileri girebilir veya direkt devam edebilirsiniz. Buradaki işimiz bittiğinde, sonraki sayfalarda istenilen bilgileri de girip, kayıt sayfasına kadar ilerliyoruz. Kayıt işleminden önce, son olarak bütün bilgilerinizi gözden geçirin ve herhangi bir eksiklik, yanlışlık yok ise servis işini kayıt edin. Artık servis iş listesinde yeni kayıt ettiğiniz servis bilgisini görebilirsiniz. Servis işinin ayrıntılarını incelediğinizde, mesajlar başlığı altında, servis işi için gönderilen mesajlara ait bilgilendirmeler bulunur. Burada, periyodik bakıma çağrı SMS'inin kayıt ettiğiniz sonraki servis tarihinden 15 gün önce otomatik olarak gönderileceğine dair bilgilendirmeyi de görebilirsiniz.
Müşterinize kısa mesajın gönderileceği bu tarih geldiğinde, sanayiustasi.com'un servis takip sistemindeki servis asistanı özelliği, hem raporlar bölümünde hem de ana sayfanızda tarihi yaklaşan servisler konusunda sizleri bilgilendirecektir. Aynı zamanda servis asistanımız, sizin için tarihi yaklaşan servisler hakkında da detaylı raporlar hazırlayacaktır.
Sanayiustasi.com'un servis takip sistemi ve servis asistanı özelliği ile tüm işleriniz daha düzenli, yönetilebilir ve sürdürülebilir olacak. sanayiustasi.com.